Ey benim umudumun kandili, gözyaşımın mendili, kardan kıştan kayırdım, bazlamayla doyurdum. Evlen yakışı, kızlan aşığı, çorbamın kaşığı yavrum. Bir denem nasılsın bakayım? Ben ninen bağrını yanık, yüreği yufka nenene soracak olursan çok şükür yaradan Rabbime dua edip namaz kılıyorum gari. Sen amadıma bir an önce kavuşuveren diye ay yavrum. Yavrum, köyde ne kadar hevadisler varsa yazıvet diyor. Kız buranın neresini yazıveren ben? Senin köyün çobanı Mustafa abin var ya, köyün mallarını güdüvemeyeceğim gari lan demesin mi ay yavrum? Sebebi de geçenlerde Iraz kızın kına gecesi vardı. Kadınlar hepimiz birer birer oynaştık, çalgılar, çengiler ünleşti. Sıra senin Mustafa abin karısı Ayşe'ye geldiydi. Oynayacağım diye ortaya çıkıverdiydi. Çalgılar, çengiler süsüvermesin mi lan? Amanın kadıncağız zibek gibi orta yerde kalı kaldı. Sonra ağlaya ağlaya eve gelmiş gari. Biz çok karısı sen, insan değil misin? Oynayamayacağız dedi. Senin Mustafa abin de sormuş. La Ayşe ne ağlıyor, ne canın sıkkın diye. Hep içini anlatıvermiş gari senin Ayşe. Ertesi gün bir oda baktıydık. Köyün mallarını güdüvemeyeceğim gari lan demesin mi ay yavrum? Köyde ne kadar kocamanlar varsa Mustafa abinin ayağına gelir oldular. Eskiden Mustafa abim ondan ayağına gidiyordu ya. Devir, devir değişti yavrum. Lan bizim oğlan köyün malları damda kaldı, aç kaldı. Bu işi nasıl edeceksek tamir edem diye. Senin Mustafa abin de şarta koşmuş gari. Yarın şehre eleceğiz, çalgıyı, çengiyi tutacağız, sabahtan akşama kadar bizim için ünleyip bizim için çığıracaklar demiş. Mustafa abinin lafını geri koyacaklar ya. Gittiler çalgıyı, çengiyle tuttular geldiler gari. Eee bir sabah düğün kuruluverdi. Kadınlar hepimiz toplandık. Hani ne derler? Göktürk düğün var desen kadın kısmı merdiven dayayıp çıkarmış ya. Aha o hesap ayarım. Senin Mustafa abinin karısı bir oyunlar atıverdi. Kahpanalı dizleri bile ağrımadı yavrum. Eee Mustafa abinin akşamüstü koyunları moyunları güdüp geliyor. Eve varıyor, Ayşe yok. Anahtara bakıyor, kapı yok. Anahtar yok. E, Ayşe nerede? Düğün yerinde. Varı varı varmışmış.